Bu e, her türlü av parçalarını yapıyoruz yani o Oto, yarı otomatik, çifte, poze olsun her türlü av üyeklerinin parçalarını üretimini yapıyoruz. <laughs> Yurt içindeki e, imalat yapan firmalara yaparız bütün parçaları. Sipariş musunuz? Alıyoruz. Sipariş üzerine yaparız zaten genelde. Şu anda 10-12 tane e, faaliyette bulunan 10-12 tane iş yeri var, atölye var. E, yaklaşık e, 300 civarında kişi çalışıyordur bu atölyelerde. Bu meslek e, tabii ki babadan oğula, dededen torna diye böyle devam ediyor yani. Bu şekilde e, devam ediyor artık. Tabii teknolojik olarak siyensel olduğu için ustalık işi bitti yani. Her şey makine işine bağlandı. <laughs> Teknoloji karşısında direnmeye yani tabii ki devam edeceğiz. Çünkü biz bu işten ekmek yedik. Bu işle devam edebildiğimiz kadar edeceğiz. Yani bu şekilde giderse bizim bu parça işi tamamen biter. Önümüzdeki 3-5 yıl içinde tamam bitir durar. Kendi çabalarımızla baya bir şeyler yaptık yani. Atölye büyüttük. şu anda da kendi imkanlarımızla tüfek imalat yapma kapasitesine geldik yani. Daha ileride de yurt dışına tüfek imal edip satmayı düşünüyoruz yani.